Evet hocam, maça kötü başlamıştınız. üç sıfır mağluptunuz ama sonra çevirmesini bildiniz.
Maç
Rakip takım e, çok kaçırdı. Direkler engel oldu. Şanslıydınız. Neler söylemek istersiniz?
Maçın başında zaten üç tane gol kendi elimizi hediye ettik. Maça resmen üç sıfır yenik başladık ancak daha sonra toparlanarak oyunu sürklase ederek maçı çevirmesini bildik. Buradan takım arkadaşlarımı kutluyorum. Gerçekten mücadele gücümüzle kazandık ve inşallah kupayı biz kaldıracağız ve biz bugün kupanın en iddialı takımını yendik. Bütün arkadaşlarımın ayağına sağlık.
Evet Halim.
Ayağına sağlık.
Konuş konuş sen, ben son konuşacağım.
Bütün arkadaşlar iyiydi. Hepsinin ayağına sağlık. Tebrik ediyorum. Rakip takım da iyi mücadele etti. Tebrik ediyorum onları da. Bütün arkadaşların sesi kaptana bırakıyorum.
Fırat konuş konuş konuşma.
Konuş abi.
En son konuşacağım ben, siz konuşun.
Takım arkadaşlarıma ayağına sağlık. Takıma yeni geldim. Bu üçüncü maçım. Arkadaşlarıma ısınmaya başladım. Daha ileriki maçlarda buna da- daha da alışacağım bunlara. Şimdiden ayağına sağlık.
Nedim konuşuyor mu?
Yok abi yok.
Konuş Ersin.
Ersin.
Ee, her iki takımın ayağına sağlık.
Ersin, konuş lan Neymar.
Ee, e, artık maçı yıldızı ben mi oldum onu bilmem ama her iki takım iyiydi.
Maçın yıldızı.
Yabancı da değildi. Benim akrabalarımdı. Olsun ama burada e, diyorlar şansa bıraktık, şansımız var. Bugünün şansı varsa yarın da dolu dolu günleri var. Bundan sonra yani her, her takım kendinin ayağını dengine alsın. Sözü kaptana bırak.
Bravo Ersin.
Domates, biber.
Dediğin gibi maça üç sıfır geride başlamış gibi olduk. beş dakikada üç gol yedik. Ama ben şanslı kazandığımıza inanmıyorum. Nedim de çok gol kaçırdı ilk yarı. Çok iyi savunma yaptık. Atletico Madrid de sa- savunma yaparak şampiyon oldu. Savunma yapmak demek şans demek değil. Bizim de direkten dönen toplarımız var. Bence Gümüş Kupa'nın en iyi takımını yendik. Ve kendi gücümüzü gösterdik. Arma için oynuyoruz.
Oo, iki, üç, Forza Devils!
Ayağınıza sağlık.